Semt pazarında sebze fiyatları, meyve fiyatları nasıl?
Evet. Vallahi şu an domates, salatalık, patates bu tür, bu tür ürünler biraz fiyatları dipte. Allah yetiştirene yardım etsin. Yani karpuz olsun. Yani çok ürünler şu an fiyatları taban yani dipte sayılır. Yani çiftçilerimiz gerçekten de zor durumda. Yani ben bakıyorum da fiyatlar bayağı düşük.
Biber mesela yirmi T L.
Biber falan yani normal yirmi beş. Patlıcan aynı şekilde yirmi beş. Soğanmış, patatesmiş bunlar, karpuz bu tür e, şeyler. Bir fiyatları yüksek olan limon. Şu an aşırı aşırı yüksek limon.
Ne kadar limon?
Diğerleri uygun yani.
Limon fiyatları?
Limon fiyatları şu an yüz yirmi ile doksan arası değişiyor. Tabii kalite kalite.
Fasulye, fasulye. Pazarda işler durgun.
Na, nasıl işleriniz?
Fiyatlar da bak, salatalık on.
İşleriniz nasıl?
Şu anda işler hiç iyi değil.
Neden? Sebze de ucuz.
Sebze de ucuz. Ee, müşterilerimiz gitti Suriye'ye, e, satıcılar kaldı. Biz de onların gitmesini istiyoruz. Türkler kalacak. Türk de pazarcılar kalırsa ekmek gerek. Yoksa bize terk edecek. En güzel olmaz.
Siz de terk edecek.
Bak hele sepet aldık malları otuz beş liraya, biz zaten otuz liraya.
Hı. otuz beş lira. Salatalık on beş lira.
on beş aldım Allah hazim. on beş liraya aldım.
Kabak
Kabağla bak aynı aldım ya otuz lira.
otuz lira.
He. Patlıcan on beş lira. O, o, o da on yedi lira, biz on beş lira.
Patlıcan on beş lira.
Müşteri yok.
E, iyi.
Müşteri Suriye'ye gitti, pazarcılar kaldı.
Biz böyle pazar yeri olmaz. Bütün gıdaların üstü toz toprak. Böyle olur mu? Gıda, gıda maddeleri mikrop kapıyor. Beş kuruş etmez böyle bu. İki tane taşla döşeyin şurayı.
Yalla yalla. Domates, salatalık, biber, bence, kabak, acı tatlı biber. Dolmalık bence, dolmalık biber, dolmalık kabak. Yalla salatalık.
El salla yapma abi. Aman dur beni çekme daha beni.
Pazarcısın bağır.
Kavun var var. Karakteri var.